Sevgili Başkanım, Profesör Doktor Haydar Baş, sevgili dava arkadaşlarım, buraya gelen tüm misafirlerimiz, sevgili misafirlerimiz ve televizyonları başında bizi dinleyen sevgili Türk milleti, hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Şimdiye kadar konuşan arkadaşlarımız bir takım anlayışlarımızda değişiklik, gerçekleri göstererek değişiklik yaptılar. Tabii bunlar neler? <clears throat> Dikkat ederseniz öyle bir zamandayız ki milli bayramlarımız ve dini bayramlarımız sulandırılıp ortadan kaldırılmaya çalışılmaktadır. Dikkat ederseniz. Milli bayramlarımız bağımsızlığımızı gösteriyor. E bunlar ne oldu? Bu son dönemde neredeyse milli bayramlar kaldırılmaktadır. Peki dini bayramlarımız, evet, bunun da anlamı kalmadı arkadaşlar. Görüyorsunuz, bütün İslam ülkelerinde Müslümanların kanı akıtılmaktadır. Kurban Bayramı'nda, Ramazan Bayramı'nda bayram yapabilmekte mi derler? Bayramın anlamı kalmamış. Yani neredeyse dini bayramlarımız da ortadan kalktı. Ama bakıyoruz ki bir ülema, bir alim, bir bilgin, Profesör Doktor Haydar Baş iki dini bayramımızın üstüne bir bayram daha ilave etti. Gadir-i Hum Bayramı. Hepimize hayırlı olsun arkadaşlar. Haydar Hocam gerçekten bugüne kadar Müslümanlardaki anlayışların bir kısmını değiştirdi. Gerçekleri ortaya çıkardı. Dinimizde, anlayışımızda bir takım eksik tuğlalar vardı. Bu tuğlaları yerine koydu. Bunlar neler? Ehl-i Beyt sevgisi. Bugüne kadar Ehl-i Beyt sevgisini ne kadar dile getirdi din adamları? Ülemayım, alimim diyen, din adamlarıyım diyenler hangisi dile getirdi? Ehl-i Beyt'i bile ne olduğunu çok kişi bilmezdi. Ehl-i Beyt, Ehl-i Beyt'i sevmek Allah'ın emri olduğu, bir farz olduğu, Hazreti Ali'yi, Fatma anamızı, Hasan Hüseyin'i sevmenin bir farz olduğunu, bunların Allah tarafından temizlendiğini, temiz insanlar olduğunu bize kim anlattı? Profesör Doktor Haydar Baş. Bakın bu bilgilerimizi biz tamam Hazreti Ali'yi seviyoruz, şunu seviyoruz diyorduk ama bunun ciddiyetini bize anlatan sevgili Haydar Baş oldu. Öyle değil mi?
Diyor ki Müslüman olabilmek için Ehl-i Beyt'i sevmek lazım. Peygamberimize dememiş mi? Benim Ehl-i Beyt'imi sizden hiçbir şey istemiyorum. Para, ücret istemiyorum. Sizden tek istediğim Ehl-i Beyt'imi sevmek. Bunu sevmek farzdır diyor. Evet, bugün Ehl-i Beyt sevgisini ortaya koydu ve Alevilerle, Şiilerle, Caferilerle, Sünnilerle aramızda bir dostluk oluşturdu, bir birlik oluşturdu. Bu birlik bize lazım. Ne için lazım? Bağımsızlığımız için lazım. Eğer birlik olmazsa birbirimizi yeriz. İşte görüyorsunuz bugün Alevilik, Sünnilik davasını çıkarıp Amerika'nın peşinde koşanlar binlerce, milyonlarca Müslümanın kanını akıtmışlardır. Yazık değil mi bunlara? Evet, diyorum ki Caferilik, Caferilerle, Sünnilerle, Alevilerle olan dostluğumuz artık kıyamete kadar devam etsin. Dileğim budur benim. Bu Gadir-i Hum bayramı da sonsuza kadar devam etsin. Dileğim budur. Tabii fazla konuşmanın da daha konuşacak arkadaşlarımız var biliyorsunuz. Haydar Baş Hocam da konuşacak. Onlara da zaman verebilmek için fazla sözlerimi uzatmak istemiyorum. Hepiniz var olun, sağ olun, Allah'a emanet olun diyorum. Teşekkür ediyorum.